Merhaba, TÜBİSAD Plus YouTube yayınına hoş geldiniz. Bugün üretken yapay zeka devrimini konuşuyoruz. Konuğum ilk Türkçe üretken yapay zeka kitabı yazarı sevgili Uğur Özker. Uğur, hoş geldin.
Hoş bulduk Soner Bey. Çok teşekkür ederim değerli davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Bugün seninle harika bir konu konuşacağız. Bir kere sen çok özel birisin, bir düşünce liderisin. İlk defa ülkemizde dilimize kazandırılmış bir kitap, yapay zeka kitabı. Yapay zeka kavramı son günlerde en çok konuşulan, en çok tüketilen kavram. Fakat bu konuda düşüncelerini, merakını araştırıp böylesine güzel bir kitaba dönüştüren henüz yok. Sen bu anlamda benim için fevkalade özel birisin. Dolayısıyla seninle bugünkü sohbetimizde bizi izleyenler için zihin açıcı bir tur yapmak istiyorum. İlk sorum şu: Üretken yapay zeka kavramını ilk kez duyan bir çocuk olur, sokaktaki insan olur, nasıl anlatırsın?
Ben aileme şöyle anlatıyordum. Eski yapay zekayı düşünelim. Sadece sınıflandırma, iyi misin, kötü müsün, mutlu musun, değil misin gibi çok basit aslında sorulara çıktı veriyordu. Ama artık yapay zeka sizin için yeni şeyler üretebiliyor. Örneğin benim adıma mail at, benim için satış pazarlama gibi kampanyalarda içerikler oluştur. Bunlarla ilgili teklifler sun gibi çok iddialı içerik üretimleri yapabiliyor. Ve bununla birlikte de bir ansiklopediyi ezberleme değil aslında. Birçok bilgiyi alıp tüm ansiklopedileri okuyup onlar içerisinden bir istatistiksel yakınsama, anlamsal bütünlüğe bakarak tahminleme, olasılık tahminlemesi yapıyor.
Peki üretken bölümü nereden geliyor?
Çünkü yeni bir content dediğimiz aslında içeriği üretebiliyor. Bu metin olabilir, video olabilir, resim ya da bir ses olabilir. Daha önce hiç var olmamış bir içeriği kendi inisiyatifini alarak üretebiliyor. Ve
Dolayısıyla sadece büyük veriyi taramıyor, aklında tutmuyor, işlemiyor. Bir de ondan verilerin içerisinde olmayan yepyeni bir sentez üretiyor diyebilir miyiz?
çok doğru. Bu da ona aslında bir kimlik, bir varlık olma statüsü kazandırıyor.
Harika. Peki bu güzel kitabı yazma fikri nereden doğdu? Nasıl böyle bir şeye cesaret ettin?
Aslında şöyle, mesleğim gereği ben her gün yapay zeka ile ilgili çok fazla kişiyle kontak kuruyorum ve herkesin yapay zeka dinamikleriyle ilgili birçok sorusuyla karşı karşıya kalıyorum. Ve yapay zeka ekosistemi de çok hızlı gelişen bir ekosistem. Bu ekosistem içerisinde yeni dinamikleri takip etmek çok zor oluyor. Ve bir de yapay zeka gibi bir aslında alan çok soyut bir kavram olduğu için anlamak, öğrenmek ve bunu aslında özümsemek çok zor hale geliyor.
Bu sebeple Türkçe kaynağın da çok az olduğunu fark ederek Türkçe'de böyle bir başucu kitabı yazalım, herkes faydalansın niyetini ortaya koyduk aslında.
Tebrik ederim. Hem bu çabaların hem bu kalın kitap hem de böylesine bir zorlu işe soyunduğun için gerçekten benim için fevkalade kıymetli, çok canı gönülden tebrik ediyorum. Peki yapay zeka insanın yaratıcılık yeteneğini nasıl değiştirdi? Bizler aslında artık eskisi kadar yaratıcı olmayacak mıyız?
Yaratıcılık yeteneğini biraz dönüştürüp daha güçlü hale getiriyor. Şöyle düşünelim. Eskiden yaratıcılık için elimizdeki sadece basit argümanlara ya da çevremizden bulduğumuz, kolay erişebildiğimiz bilgileri kullanabiliyorduk. Ama artık öyle bir şey var ki dünyanın öbür ucundaki örneklere çok kolay bir şekilde yapay zeka sayesinde erişebiliyoruz ve bunu aramadan yapay zeka hazır halde direkt bize sunuyor. Yani bir marketing kampanyası oluşturacağımız zaman en iyi örneği bizim yerimize o bulabiliyor. Bize aslında ücretsiz danışmanlık sağlıyor ve bunu çok hızlı bir şekilde yapıyor. Başka bir konuda diyelim eğitimle ilgili yeni bir içerik, materyal, müfredat oluştur dediğimiz zaman bunu bizim yerimize neye ihtiyacımız olduğunu bizden daha iyi düşünebildiği noktalar dahi olabiliyor. Ve bu
Şimdilik zamanımızı tasarruf ediyor ve belki hızımızı artırıyor diyelim. Ama ileride de prediktif yani öngörü konusunda yenilikler bekliyoruz diye anlıyorum.
çok doğru. Gün geçtikçe modellerin başarı oranı arttıkça aslında öngörü konularında da ya da karar alma mekanizmalarında ciddi başarılı sonuçlar ortaya koyabiliyor.
Peki yapay zeka konusunda benim şöyle bir yorumum oluyor. Biraz eleştirel olabilir ama doğal zekasını kullanmayan insanların yapay zeka kullanamayacaklarını iddia ediyorum. Dolayısıyla buradan senden şunu dinlemek istiyorum. Aslında insan ve yapay zeka işbirliğinde kontrolü ve işbirliğini nasıl dengeli yönetebiliriz? Aklımızı kullanmadan, kendi zihnimizi kullanmadan her şeyi yapay zekaya emanet edebilir miyiz, etmeli miyiz?
Bu çok tehlikeli bir şey. Human in the loop diye bir kavram var yapay zekada. Yani karar alma merciinde insan kontrolünün her zaman olması gerektiğini ortaya koyar. Yapay zekayı sadece otomasyon süreçlerinde operasyonel olarak iş gücünü devretmede kullanabilmemiz gerekir. Karar almayı yapay zekaya komple devredersek bu çok tehlikeli çıktılara sebep olabilir. Sağlıkta insanların hayatını kaybetmesiyle sonuçlanabilir. Hukukta yanlış kararlar alıp yanlış cezalandırmalar ya da çıktılarla sonuçlanabilir. Ya da finansal bir durumda bunu kullanırken insanların maddi mali kayıplarla karşı karşıya kalmasına sebep olabilir.
O zaman bir kez daha tekrar edelim. Doğal zeka kullanılmadan yapay zeka kullanmak sağlığa zararlı olabilir diyelim.
Çok doğru.
Pekala. Üretken yapay zeka üzerinde bir şey merak ediyorum. İnternet devriminden daha büyük sonuçları olan bir devrim olabilir mi?
Bunu şöyle ben cevaplamak isterim. Buharlı makineler ilk çıktığında %1.2 global ekonomiye verimlilik sağlamış. Şimdi buradaki McKinsey raporlarına baktığımız zaman da yapay zekanın da 2030 yılına kadar böyle bir verimlilik ortaya koyacağı söyleniyor. Yani 15.7 trilyon dolar ekonomiye katkı sağlayacağı söyleniyor. Bu anlamda iş dünyasına etkisi evet çok büyük olacak diyebiliriz. Ama internet her zaman yapay zekanın girdiği yerde ön koşul olarak hayatımızda olmaya devam edecek.
Dolayısıyla internetin yeri özel, onun devrimsel etkileri daha büyük diyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Peki yapay zeka öğreniyor ama anlamıyor. Bu fark gelecekte ne tür sorular, sorunlar doğuracak?
Şöyle, yapay zeka aslında olasılık ve istatistik tahminleri üzerinden, yani en iyi veriyi en doğru cevabı verebilecek şekilde üretme üzerine odaklanmış bir şey. Yani bizim beynimizdeki nöron yapısını ve karar alma mekanizmasını iyi şekilde kopyalayabiliyor bir yere kadar. Ama bizim beynimizde dopamin gibi ya da sinaptik plastisiyet gibi konumlar da var. Bu ne anlama geliyor? Biz aslında hislerimiz ve sezgilerimizle hareket ederiz. Duygusal bir yapay zeka yok. Yapay zeka rasyonel olarak sadece eldeki verinin en rasyonel şekilde yorumlanmasından yola çıkıyor. O yüzden hisler ve duygular devreye girdiği zaman yapay zeka bizim için her zaman bir çizgi çekilmesi gereken nokta haline geliyor.
Şimdilik öyle ama ileride bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz.
Evet, sürprizlerle dolu.
Peki biraz da Türkiye'ye gelelim. Yapay zeka ve Türkiye gerçeğini konuşalım. Türkiye üretken yapay zeka devriminde nerede ve önümüzde fırsatlar var mı?
Türkiye bence şu anda çok önemli bir noktada ve çok büyük potansiyeller barındırıyor. Özellikle mühendis iş gücü oluşturduğu veri ve nüfusuyla çok ciddi bir potansiyel ve fırsat kapısını önünde barındırıyor. Üç farklı sektörde bunu ele alabiliriz. Finans, sağlık ve eğitim. Rolüm gereği ben çok fazla finans kurumlarıyla ve bankalarla etkileşime geçiyorum ve bankaların dinamizmine burada hayran kalmamak elde değil. Çok fazla mühendislik kadrosuna sahipler. Kapalı devre sunucu merkezleri olduğu için yüksek veri hacmine sahipler ve ciddi anlamda GPU gibi donanımları da elinde barındırarak yapay zekayı üretme anlamında çok güçlüler. Ve sağlık ve eğitim söz konusu olduğunda da kişiselleştirilmiş sağlık asistanları ve kişiselleştirilmiş eğitim asistanlarıyla ilgili ciddi anlamda startupların çalışmalarını merakla ve keyifle takip ediyorum.
Peki biz de o zaman buradan finans, sağlık ve eğitim sektörüne yapay zeka, özellikle üretken yapay zeka konusunda onların yeniliklerini merakla beklediğimizi, ülkemizin teknoloji ihracatı için bu fırsatı kullanmamız gerektiğini hatırlatalım. Fevkalade iyi gidiyoruz. Biz de yapay zeka gibi seri bir şekilde ilerliyoruz gördüğün gibi. Senin büyük engin verini ben en hızlı CPU, GPU hızında kullanmaya çalışıyorum. Şimdi şu soruyu da merak ediyorum. 10 yıl sonra böyle bir kitap yazacak olsak hangi bölüm gereksiz olurdu? Hatta belki geçen süre içerisinde şu anda bile kafanda bazı bölümler, bu bölümler artık eskidi ya da yazılmayabilirdi diyebilirsin. Onu merak ettim.
Aslında ben kitabı canlı tutarak sürekli sürdürülebilir bir formda konumlandırma niyetindeyim. Ama 10 yıl sonrasına geldiğimizde bu kitap nasıl daha olgunlaşır sorusunun cevabını arıyorum. Yani 10 yıl sonra muhtemelen biz kuantum bilgisayarları konuşuyor olacağız. Kuantum ve yapay zeka etkileşimini bunun üzerine nasıl ekleyebiliriz? Ya da kuantum dışında çeşitli farklı dinamikleri ekleyerek Türkçe için özellikle daha aktif çıktıları nasıl sağlayabiliriz?
Bu sayede senden bir ipucu aldım. Demek ki bir sonraki kitabın kuantum teknolojileri ve yapay zeka ikilisinin bir araya geldiğinde ne tür fırsatlar yaratacağını okuyacağız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Peki ben hep ülkemizde teknolojinin tüketicisi olduğumuzu düşünüyorum. Az üretici olduğumuzu görüyorum. Bu konuda da çok görüşlerimi söylerim. Fakat üretken yapay zeka ülkemiz için senin de az evvel söylediğin üzere çeşitli fırsatlar getiriyor. Bir kullanıcı olarak üretken yapay zekanın tüketmekten korkmalı mıyız? Yoksa onunla beraber kendimizi de geliştirmeli ve değiştirmeli miyiz?
Accenture'ın bununla ilgili bir raporu var. Üretken yapay zekayı şirketlerine adapte eden kurumlar %30 ekonomik anlamda büyümeye gidebilir diyor. Yani bu şu demek oluyor. Az önce konuştuğumuz gibi 15.7 trilyon dolarlık bir büyüme hacmi var diyor. O zaman buradaki payın nereye gideceğini de görmüş oluyoruz. O yüzden yapay zekayı bir an önce adaptif ederek bunu nasıl daha faydalı şekilde kullanabiliriz, sindirebiliriz, özümseyerek aslında ürün süreçlerimizde, operasyonlarımızda en verimli şekilde devreye alırızı konuşmamız gerekiyor.
Peki, demek ki ülkemizde yapay zekayı, üretken yapay zekayı hem daha iyi kullanıp bundan ihracat fırsatı yaratmak hem de kullanıcılar olarak fevkalade iyi faydalar sağlamamız mümkün diye anlıyorum. Son bölüme girelim, toparlayalım biraz. Sana bu bölümde 5 tane kısacık sorular sormak istiyorum. En sevdiğin yapay zeka aracı nedir?
ChatGPT'yi çok seviyorum. Hayatımın her alanında her gün kullanıyorum. Bunun dışında Cursor, kodlama ihtiyacım olduğunda çok başarılı bulduğum ve kullandığım bir uygulama ve işim gereği Watson'ı da sürekli kullanıyorum.
Evet. Yapay zekaya ilk sorduğun soruyu hatırlıyor musun?
Kendi ismimi, soy ismimi sormuştum. Benim <laughs> muhtemelen
Hepimiz aynı mıyız? Bu bir Türk alışkanlığı mı?
insanlar kendisiyle ilgili dışarıdan bir bakışa ve özellikle yapay zeka gibi bir genel yorumlamaya ihtiyaç duyuyor gördüğüm kadarıyla.
Peki bütün bu konuştuklarımız çerçevesinde yanımızda yeni mezun genç bir arkadaş olsa ve gelecekte nasıl bir meslek seçimi konusunda senden bir görüş istese, geleceğin mesleği ne dersin?
Veriyi merkeze konumlandıran, verinin etrafında şekillenen tüm meslek gruplarını ben tavsiye ederim. Şu sebeple 2010 yılına kadar IT sistemleri var olduğundan beri üretilen veri miktarı ile 2010 yılından sadece günümüze kadar üretilen veri miktarı aynı. Yani çok çok fazla veri üretiyoruz. Petrol ham haldeyken, değersizken nasıl işlendikten sonra en değerli enerji kaynağı haline geliyorsa, veri de bu kadar çok fazla hayatımıza dahil oldukça işlenen veri her gün daha değerli hale geliyor. Yani veri için yeni petrol bile diyebiliriz. O yüzden veriyi merkeze konumlandıran her meslek benim için çok kıymetlidir.
Harika. Yapay zeka, yapay zeka diye diline pelesenk edenlere bu sayede şunu söyleyelim. Arkadaşlar lütfen yapay zekayı zeki kılanın veri olduğunu anlayınız. Bu konudaki görüşü lütfen dikkate alınız. Veri önemli. Dördüncü soruya geliyorum. Yapay zekaya bir öğüt verecek olsan ne öğüt verirdin?
Çok basit bir cevabı var bunun. Yapay zeka lütfen bizi kandırma. Halüsinasyon yaratma. İnsanları halüsinasyonlarınla umutlandırarak yanlış yönlendirmeler yapma. Kötü sonuçlar doğar.
Ben de bilmediğin şeyleri biliyormuşsun gibi kendine güvenerek söyleme derdim. ChatGPT ile aramızda bazı tartışmalar, diyaloglar oluyor böyle. Peki son soru şöyle olsun. Bu güzel ama kalın kitabı tek cümlede özetlesen, bizi izleyen gençlere böyle bir hap şeklinde bir cümle bırakacak olsan ne derdin?
Yapay zeka ile ilgili startup olabilir ya da büyük kurumsal kuruluşlar olabilir. Herhangi bir noktasında takıldıkları her şeyi açıp bakabilecekleri bir başucu kaynağı diyebilirim.
Harika. Evet, eline sağlık, ağzına sağlık. Hem kitabımızı konuştuk, hem kitabımızı özetledik. Çok güzel bir bölüm oldu. Şimdi seninle aslında bu bölümü şöyle toparlamak istiyorum. Üretken yapay zeka gerçekten bir devrim. Dünyada önemli bir devrim araladı. Ülkemiz için de önemli bir fırsat. Sen de bunu dilimize kazandırarak üzerine düşen vazifeyi fevkalade güzel yaptın. Biz de sana TÜBİSAD olarak bu katkıların, çabaların için destekler vermek ve seni tebrik etmek istiyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim değerli davetiniz için. Çok sağ olun Soner Bey.
Evet sevgili konuklar, bugün üretken yapay zekanın hem insan hem teknoloji boyutunu konuştuk. Sevgili Uğur Özker'in Üretken Yapay Zeka Devrimi kitabını sıkça bahsettik, merkeze aldık. TÜBİSAD Plus YouTube yayınımızda bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.